Şimdi bayağı çılgın şeyler anlatacağım, beni iyi dinle. Neptün iki bin on bir Nisan'da Balık burcuna giriş yapmıştı. Mart iki bin yirmi beşte yirmi dokuz derecelerdeydi. Yani şu anda girdiği konumda. Hemen akabinde Koç burcuna geçti. Yani biraz yeni bir ben modundaydı. Derken dört Temmuz'da retroya girdi ve şimdi o Mart ayındaki konumuna geri dönüyor. Bir hatırla bakalım Mart ayında neler yaşıyordun. Şimdi oraya bir check-up yapma zamanı. Özellikle yirmi yedi Ocak iki bin yirmi altıya kadar Neptün burada son turunu atıyor. Neptün her zaman bilinçaltımızı, hayallerimizi, sezgilerimizi ve kolektif bilinci yöneten bir gezegen. Ve Balık burcu onun kendi evi. Yani burada kendini en büyülü, en ilham dolu, en iyi şekilde ifade ediyor. Neptün'ü biraz daha pembe gözlük takmış bir gezegene benzetebilirsin. Onun için her şey büyülü, her şey romantik, her şey mümkün. Tam olarak bu hissi veriyor. Ama retroya girdiğinde o gözlükleri çıkarır ve der ki, tamam canım güzel hayal ettin ama gel de bakalım gerçek zamanı. İşte bu dönemde tüm sis pus perdesi kalkar, pembe bulutlar dağılır, aa hiç de öyle değilmiş dediğimiz anlar yaşarız. Özellikle bu Neptün balık yirmi dokuz derecelerde bir gezegeninize kare ya da karşıt açı yapıyorsa zihinsel olarak aşırı yorgun hissetmeniz çok normal. Ama esasında bu retro biraz daha farklı, biraz daha arınma içeriyor. Tüm arkanızdan dönen yalan yanlış ne varsa ortaya çıkacak. İllüzyonlar çözülüyor. Belirsizlikler ortadan kalkıyor. Perdeler aralanıyor ve hakikat yüzeye çıkıyor. Koç'un hızlı ve ateşli döneminden sonra Neptün yeniden balığa dönerek bize şunu hatırlatıyor. Her şeyi çözmek zorunda değilsin, her şeyi kontrol edemezsin, sen Allah değilsin. Bazı şeyleri sadece hisset, yaşa, geçsin ve yeri geldiğinde ilahi akışa güvenmeyi bil. Önümüzdeki aylarda işte eski hikayeler, unutulmuş duygular, bastırılmış acılar ya da bazı tamamlanmamış yas temaları su yüzüne çıkabilir. Ama korkma, bu bir kapanış töreni. Aslında zamanında bunu atlatamadığın için şimdi atlatıp arınman gerekiyor. İşte hayat bize diyor ki şu an bir kez daha hisset, sonra bırak gitsin. Yani orada da çok kaybetme kendini. Yani bu retro aslında bir, bir nevi final provası. Bu son on dört yılda tüm yaşadıklarını son bir kez dönüp yeniden bakacaksın. İyisine, kötüsüne, güzeline, çirkinine. Sonra derin bir nefes alacaksın ve diyeceksin ki tamam Neptün, artık anladım, hadi yeni sayfa açalım. Peki sen bu dönemi bilinçli bir şekilde nasıl daha iyi geçirirsin? Bu dönemde neler yaşarsın, neler yapman gerekir öğrenmek istiyorsan bu üç aylık serüven için üç aylık öngörü danışmanlığı alabilirsin. Bunun için bana mesaj atman yeterli.